Merhaba Ekrem Hocam, nasılsınız?
İyiyim valla. Set ortamında ne işiniz var burada? Ben onu çözemedim.
Sizi ziyarete geldik hocam, yalnız kalmayın istedik.
Aa, vallahi iyi gelmişsiniz yani.
Aynı zamanda böyle bir çok teşekkür ediyorum.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, boşluğunuzu bulduk. Hemen e, birkaç soru soralım dedik size.
Vallahi çok yorgunum ama yine de cevap vermeye çalışacağım ya.
Evet, gözlerinizden belli oluyor yorgun olduğunuz.
Vallahi uykusuzum ya.
<laughs> Hocamız bugün çok çalıştığı için bayağı bir yorgun şu an.
<laughs> Doğru.
Gözlerinden de anlaşıldığı gibi ama bizi kırmadı. Teşekkür ediyoruz. Hocam, e, Ekrem Cincil olarak kendinizden bahseder misiniz biraz bize?
Ee, Neden bahsedeyim? Önce nereden girelim yani? Ee, filmden mi, sinema filminden mi bahsedelim?
Ekrem Cincil kimdir?
Ekrem Cincil, sinema filmine uğraşan bir e, yönetmen. Yönetmeni ilk yönetmenlerinden diye. Herkesin bir ilki var derler ya, yani biz de o ilklerdeniz. Ee, birinci filmimizi yaptık. Ee, şimdi ikinci filmimize başlıyoruz. Şehit dediğini bir sinema filmi.
Şehide.
Şehit, evet.
Evet.
Ee, daha ilk sahnemiz bugün. Biraz yorgunuz ama e, devam ediyoruz yani çalışmalarımıza. Biraz yorulduk. Yani sanat için uğraşıyoruz. Yani sanat filmi çekiyoruz. Ee, Şehit filmi de işte ilk defa böyle bir proje oldu. Onu da bugün işte inşallah bu yıl işte artık geçti de yani iki bin yirmi beş yılında herhalde çıkar sahne, bu bitiririz filmi.
Hı.
Kurguya girer.
Vizyona iki bin yirmi beş yılında mı girecek hocam?
Vizyon iki bin yirmi beş yılında girer gibi düşünüyorum.
Evet.
Ee, bayağı bir uğraş istiyor. Sanat filmi olduğu için biraz e, bir hikayeyi anlatacağız. Teğmen'in şehit oluşu var. İşte bir onbaşının şehit oluşu var. Ondan sonra bir erin şehit oluşu var. Bu üç ailenin e, mücadelesi var. Çocukluktan bu yana işte küçük yaştan başlayan bir eziyetleri var. bin dokuz yüz altmış yılında başlıyor babanın işte e, eziyetleri falan. Ama büyüyor, oğlunu yetiştiriyor. Askere gönderiyor. Teğmen oluyor ve şehit oluyor. Bir serüveni var. Onu işte çekip vizyona sokacağız Allah nasip ederse.
Hı, İnşallah.
Yani uğraşıyoruz yani.
Çok yoğun çalışıyorsunuz, evet.
Uğraşmadan bir şeyler oluşmuyor. Herkesin bir bakışı vardır. Biz de farklı bir bakış yapıyoruz. Herkesin yönetmenin farklı çalışmaları vardır. Biz de işte kendimize göre işte detayları çok işliyoruz. İşte e, ne bileyim sahneleri iyi çekmeye çalışıyoruz. E, herkesin bir ilki var. Bizim de ilkimiz, başlangıcımız işte bu filmde.
Evet.
İki tane film var. Bir de Senin Kalbinde bir film var. Onu bitirdik. Kurgusu var.
Hı hı.
Allah nasip ederse iki filmi de iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı arası çıkardılar. İşte öyle bir projelerimizi seyredeceğiz.
Hı hı.
Festivale sokacağız yurt dışında.
Allah nasip ederse Senin Kalbini. Diğerinde işte sinemalarda işte vizyona girecek.
Hı hı. Çok güzel hocam. Ee, arka planda biz de izledik gerçekten hem çok meşakkatli, çok emek veriyorsunuz.
Çok emek var, çok emek var.
Bir sahneyi birkaç kez çekiyorsunuz.
Yani
Yani oradaki duyguyu, aktarımları işte yani gerçekten zor bir iş yapıyorsunuz açıkçası.
yani zor ama her zorluğun e, arkasında da yani bir emek var tabii ki. Emek olmadan güzel sonuçlar al, alamıyoruz. O yüzden detaylar bizim için çok önemli. Ya kiremit yaparken o ellerini tutuyorlar, işte böyle sürüyorlar. Yüzlerindeki ifadeler, e, bin beş yüz tane kiremit işte yetiştirmeleri gerekiyor. O, o yıl üç, üç ay çalışıp işte o yıl işte onlarla geçimini sağlıyorlar. Yani o yılda bin dokuz yüz altmış yılında emek veriyorlar. O sahne tabii ki zor. Çocuğun da mücadelesi var. Babanın da tabii ki o işte ekonomik anlamda o üç ay çalışmanın şeyini o yıl geçimlerini sağlıyor.
Evet, bayağı zor. Hocam çocukken size ne ilham verdi?
Nasıl?
<clears throat> Çocukken yönetmen olmadan önce mesela çocukken hani bir hayaliniz mi vardı? Nereden, neden ilham aldınız?
Çocuklukken ben zaten e, benim annem güzel sanatlar mezunu zaten.
Hı hı.
Onun tevşi, tevşi şeyi var yani. Onun da bir desteği var bana. Ben e, küçük yaştan beri zaten bir müzikal anlamda e, müziğe çok ilgim var. E, bizim Karadenizli olduğumuz için midir nedir artık biraz e, pratik zeka şey yapımız çok güçlü yani. Tabii ki başka illerinde farklı şey yapıları var da bizim benim çok farklı. Yani her şeyden böyle bir ilginç şey yapardım yani. Pratik çözüm bulurdum. Kendim bir şeyler yapmaya çalışırdım. Ama müzikal anlamda ben çok şeyimdir. Yani işte piyano e, özellikle o. Tabii bizim o yörede piyano olmadığı için bağlama var, kemence var. Tabii İstanbul'a geldikten sonra piyanoya ulaştık yani. Piyano işte eğitim aldık, konservatuvar işte. Ondan sonra tabii ki yönetmenlik şeyimiz başladı. Filmler işte. Ben biraz araştırmacıyım yani. Biraz e, teknik kitaplar okurum. E, yabancıların işte o değişik kitaplarından, yönetmenlerin farklı şeylerinden e, detayları e, biraz beslenirim teknik olarak.
Evet. <laughs> Bayağı e, dolu dolu bir insansınız hocam.
Yani e, elimden geldiği kadar biraz ben ben biraz şey detaycıyım yani şöyle film çekerken yani
Hem müzik hem sinema sektörü, sanat sektörü.
Yaptıkları işlere göre işte ne yapıyorsalar onu detaylara biraz önem veririm işte. Ee, o yüzlerdeki işte mimiklere biraz daha şeyi yaparım yani de, e, onlara detaylara şey yaparım.
Duygu, ifadeler.
Yüz mimiklerini biraz daha. Yani biraz farklı, herkesin yönetmenin farklı bir açı yapısı vardır yani. Farklı çekimleri vardır. Ha, şeyleri bellidir belki, e, işte ölçüler ölçüleri bellidir ama bunun dışında daha ne yapabilirim, ne katabilirim diye hep böyle teknik anlamda e, çözümler bulmaya çalışırım. Farklı.
Hocam peki sanat sanat için midir, sanat toplum için midir?
Yani sanat toplum içindir tabii ki. Yani sanat sanat için olamaz. Yani toplum,
Öyle bir söz vardı da size <laughs> sormak istedim <laughs> açıkçası.
sanat toplum içindir.
Hı hı.
Yani toplum sanatı e, biraz daha görebilirse toplum daha biraz daha şey olur yani.
Sizce toplumumuz sanatı ve sanatçıyı benimsedi mi?
E, yani benimseyen de var, benimsemeyen de var. Ben isterim ki yani sanat e, ruhlu olalım işte, ne bileyim biraz müzikal, biraz işte müzik olsun, ruhlu şeyimiz olsun işte sanatsal şeylerimiz olsun. Ne bileyim bir ev yaparken bile işte mimar yapıyor işte sanatsal bir çalışma yapıyor işte ona göre.
Aslında hayatımızın her aşamasında fark etmesek de bir sanat var yani.
Hmm. Yani bir yönetmen aslında bir ev de yapabilir, işte bir ne bileyim bir e, ahşap bir şey de yapabilir. Bu sanat işte yani bir resim yapabilir.
Biraz bakış açısı diyorsunuz.
Yani elinden gelen yapabilir yani sadece kameradan bakmakla değil sanat yani. Yani her yeri görmek lazım yani bir bakış yapmak lazım.
Hı hı.
Taşı görmek lazım. Taşın şeklini görmek lazım. Belki taş farklı bir şekilde onu görmek lazım. Onu ön plana çıkarmak lazım.
Evet.
Yani ağacı görmek lazım. Ağacı farklı görmek lazım. Belki gölgeli görmek lazım. Belki işte damarlarını görmek lazım. Kabuğunu görmek lazım. Yani iki karınca yürüyordu. Karıncayı da görmek lazım. Yani o detaylar işte orada yani.
Hı hı. Aslında detaylar mı oluşturuyor sanatı biraz da?
Sadece yani yani şimdi orada karınca yürüyor işte orada bir örümcek yürüyor, bir böcek yürüyor. O da bir canlı, onu da gösterelim yani.
Hı hı.
Doğada yaşıyor.
Evet.
Sadece insanlar gösterip de yani e, konuşuyorlar yine bir şey yok. Oradaki şeyleri, yürüyen şeyler de var orada.
Hı hı.
Taş var orada.
Bir sorum daha olacak hocam. Film dünyasında bir günü e, baştan sona kadar yönetecek olsaydınız eğer sabah nasıl başlardınız?
Yani düşünüyorum da yani
<laughs>
Yani düşünüyorum sadece.
Birazcık plansız bir soru oldu sanırım bu soru hocam.
Yani düşünüyorum, yok plansız olmadı da yani ee, ne bileyim yani düşünürdüm de yani her düşündüğüm e, bazen olmayabiliyor yani. Önümüzde bir sürü engeller çıkıyor yani.
Evet.
Bir bakıyorsun ki işte bir şey oldu, ora koşuyorsun.
Hı hı.
Öteki işi yapamıyorsun mesela. Elindeki iş kalıyor. Bir aksaklıklar oluyor yani.
Evet.
Yani zamanımız yetmiyor yani. Bir şey yapıyoruz. Zaman çok önemli bizim için ama bir, bir bakıyorsun ki o zaman bitiremiyoruz. İşte beş altı gün sonra bitiyor veyahut da bir ay sonra bitiyor.
Hı hı.
İşte bir hedef koyuyorsun.
Evet.
Hedef olmuyor yani. Önümüzde bir sürü engeller çıkabiliyor yani.
Hı hı.
O yüzden bir şey diyemiyorum yani şu anda.
Biraz anlık gelişiyor diyorsunuz. Sabah olsun <laughs> göreceğiz.
<laughs>
Öyle bir şey sanırım.
Ne bileyim biraz yorgunluk mu var bende?
Yorgun görünüyorsunuz evet hocam.
Düş, e, o yüzdendir. Yorgun halimde yakaladınız biraz.
Evet. O zaman biz teşekkür edelim hocam size.
Sağ olun, çok sağ olun.
Çok teşekkürler verdiğiniz bu güzel röportaj için.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz Ekrem hocamıza.
Sağ olun. Size sağ olun, teşekkür ederim ben.
Kolaylıklar diliyoruz hocam size de.